Temizlik bitti. Şöyle bir çay keyfi yapalım. Minnak çaydanlıklarımızda güzel bir çay demleyeceğim. Suyum bayağıdır kaynıyor. Şöyle demliğimi açıyorum. Şuraya koyalım. Suyumu koyuyorum. Eskiden ben çayı ilk koyardım. Buharında tutardım ama biz Nescafe'yi açınca öğrendim ki yanlış yapıyormuşum. Bizim garsonlardan öğrendim. Aynen bu şekil. İlk önce suyu koyuyorlar. Sonra çayı koyuyoruz. Suyumuzu doldurduk. Bu demliğim çok ufak. En fazla 2 kaşık çayla tamam iyi geliyor. Öteki demliklerimle ölçtüm. 2,5 kaşık koyardım. Şimdi o öyle kolayını aldım. Bunun da kararını buldum. Tam o su çaydanlığımı dolduruyor benim. Az demlerdim. Şöyle 2,5 kaşık ama çok ufak yani. Burada büyük çıkabilir. Ufak çayımı demledim. Ocağımın altını kıstım. Bu sabah erkenciyim. İşleri dedim toparlayalım. Bu da dün gittiğim köyde yengem verdi. Bak burada açıyor. Azıcık su koydum onların köklerine. Nescafe'nin yanına götüreceğim onları ekmeğe. Çayım oldu sayılır şimdi. 15 dakika sonra çayımı içebilirim. Camlar açık, yerler silindi, evler süpürüldü. Bugün işler bayağı bir yoğun. İlk temizliği yapalım dedim. Menü biraz zorlayacak beni. Kararlaştırdık menüyü. Evet. Akşamdan şöyle kuzu kol çıkardım. Daha bile salmamış kendini bak. Dışarıda tutalım onu. Derin dondurucudan çıkardım. Burada da köyden getirdiğim kaymağım var. Yetiştirebilirsem bunlarla tereyağı yapacağım. Burada da sütlerim var. Sütlaç yapacağım. Yani bugün yoğun bir gün beni bekliyor. Temizlik bitti. İlk çayımı içeceğim. Daha sonra yemek işine başlayacağım.
Kahvemi içtim eşimle. İlk kahveyi içtik. Şu anda yağmur yağıyor. Tam da benlik. Çay havası. Burada da yerler silindi, tozlar alındı. Ev süpürüldü. Şöyle bir 5-10 dakika dinlenme molası verebilirim. Çayım oldu. Şöyle güzel bir çay keyfi yapalım. 15-20 dakika oldu. Ocağın da şu ufak, en ufağına koyalım. Çaydanlıklarımız çok ufak çünkü. Böyle kısık bir şekilde dursun. Ben de çayımı alayım. Ya şu güzelliğe bakın. Bu çay içilmez mi? Orada da kuzu kol var. Biraz salsın kendini, akşam buzluktan çıkardım. Daha sonra onu da pişireceğim. Sütlacımı yapacağım. Oo, çok işim var bugün. Niye bu böyle oldu? Temizlik yaptım. Evler süpürüldü, silindi. Yağmur da yağdı. Tam benlik hava. Rüzgar kesilmiştir en azından. Rahatla çay içelim. Daha yağıyor yağmur, çiseliyor. Sırayla yapacağım şimdi artık işlerimi. Temizlik bitti. En şey o. Yerler silindi. Yemek işi kolay. Adını koyduk, yapması kolay. Bir sütlaç beni zorlar. Ayakta hep karıştıracağız ya ocağın başında. Kuzu kolu hemen fırına vereceğim. Onu akşam üstüne doğru koyalım. Sıcak sıcak olsun. Yanına da biraz patates fırına atarım. Tamam, o kolay. Sütlacı işte biraz uğraştırır sütlaç. Köyden getirdiğim biraz kaymak var. Onu deneyeceğim bakalım tereyağı yapmayı. Mikserle güzelce çırpacağım onu.
Yağmur balkona vurmaya başladı. Ya bu çay içilmez. Şu nasıl dinlendiriyor böyle, yorgunluğu alıyor. 2 tane içerim. Daha sonra da kahvaltımı yaparım herhalde. Ya da sütlacı yaparım. Bakacağım bakalım. Dün hava güzeldi, bugün böyle. Tam benlik gerçi. Rüzgar esmedi mi tam benim sevdiğim hava bu. Kapalı. Yağmurlu. Bayılırım. Çayla suyun ölçüsü tam olunca çay güzel oluyor. Çaydanlıklarımı yeni aldığımda ölçmemiştim. Ne kadar suyu tam dem fazla geldi. Kullandığım çaydanlığa ne kadar su koyarsam o suyu ufak çaydanlığımın demliğine koydum. Tam 2,5 kaşık da çay o suya göre. İşte kıvam bu, renk bu. Yani hepsi eşit olacak, birbirini tamamlayacak. Biraz biri çok da olsa olmuyor. Çay da gelip geçeriz ama çay da olmadı mı güzel içilmiyor. Dinlenmesi de 20 dakika, 15-20 dakika. Daha önce koyarsanız çiğye kokuyor çay. Rüzgara bak. Perdeler saldı. Her tarafı da açtım. Camları, kapıları, yerleri sildim diye. Bir makine çamaşırım var serilecek. Makine de beni bekliyor. Onları unuttum. Bir makine daha atarım. Yapacağım dedim mi iş bitmez. Yapmayacağım dersem hiç iş yok. Çok tatlı olmuş çay. Yani tatlı dediğim lezzetli.
Kesme şekeri de kullanınca iyi oldu. Bak bir tane attım, tam iyi geldi çay bardağıma. Öteki türlü döküyorum, bir çay kaşığı fazla kaçıyor. Canım eşim benim gitmiş almış bana kesme şekeri. Rahatla kolayca içelim diye çayımı. O içmiyor da benim için yani. Çay kahve ile pek işi yok eşimin. Ben sevdiğim için benimle birlikte eşlik ediyor. Ben kendim çaysız kahvesiz duramam. Berraklığa bak. Camlar da açık. Yağmur vurdu mu vurmadı mı bilmem. Pek o kadar hızlı şiddetli yağmadı ama. Sildim diğer taraf açık. Baksana burada poşetin içinde bile açmışlar ya Rabbim. Dün bunları çekmeye doyamadım ben. Neskafe'nin yanına ekeyim inşallah tutarlar. Kuzu kol ne alemde. Bakalım. Oh oh, o daha salmamış hiç kendini. Bu ancak akşam üstüne doğru salar. Beklemede. Oğlum biraz etçi benim. Eti çok seviyor. Almış getirdi, anne yapar mısın? Yaparım. Anneler yapar. Allah'ım güzelliğe bak. İçmeyene içittirir bu çay. O kadar güzel olmuş. Oğlumun da çaydanlıkları annesine mis gibi. Canım yavrularım benim. Buraya şekerimizi koyduk. Şekerli içmeyenler içme diyecek ama yapacak bir şey yok, alışamadım. Bir çay daha içtim mi? Bakalım ardından ne işe kalkışacağız. Bu çaylar kahveler olmasa da hiç oturamayacağım. Bahane üretiyorum işte kendime. Cennet kafem her zamanki gibi tertemiz misler gibi.
Huzur. Temizlik sonrası huzur. Çay da yanında ödülü. Bugün 19 Mayıs bayram. Bayraklar asıldı dükkanlara. Herkesin bayramı kutlu olsun. Bugün Miskafe'ye gidecektim. Çiçekleri ekmeye. Oğlum dedi anne bugün olmaz. Galatasaray Fener maçı da varmış. Çarşı yoğun olur dedi. Miskafe'de yoğun olur. Bugünü erteledim çiçekleri ekmeği. Yoksa gidecektim çiçekleri ekmeye. Ben burada kapatıyorum. Çayı içiyorum. Daha fazla uzamasın videom. Yemek videosunda görüşmek üzere diyorum. Misleri yaparken.